Merhaba arkadaşlar, bugün bir paket açılımı yapıyoruz. Özel oyuncu listesi. Ha, World Wild Clubs.
Versene, ben açayım hadi.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Bir dakika, bütün efsanesi. Evet arkadaşlar, bütün efsanelerden bakalım kimi çıkartacağım. Önce bir Evet arkadaşlar, önce bir tümünü görelim bakalım kimler varmış burada.
Bu arada arkadaşlar kanalın da kanalı var. Onda abone olmayı unutmayın.
Daha az önce TikTok kanalımda video yayınladım arkadaşlar.
Aç aç. Oo, bismillah.
Hadi arkadaşlar, açtım.
Akının şansına.
Hadi bismillah. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir efsanevi.
Evet arkadaşlar,
Geliyor, geliyor. Oo, İngiltere Ligi, Premier Lig.
İngiltere. üç yıldız.
Ya üç yıldızlı ya. Yapma ya. Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda yeni bir e-futbol videosu gelecek. Bu arada em, geçen gün de bahseden bir videomuz geldi. Bezmon'u oynayıp.
Oha Ali.
Onu da seyretmeyi unutmayın.
Bak bak Ali. Ali bak. Ali bir baksana bir saniye bak.